Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonunda Minecraft'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, orada demin Friends yazıyor. BedWars. <laughs> Evet. Arkadaşlar BedWars istiyorsanız bin like'a bekliyorum. Eğer bin like olursa BedWars çekeceğim. Evet. Bir böyle koy, boş ver. Evet. Öyle bir arkadaşlar, iki kişi gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, şimdi burada doğduk da kötü bir yer değil. Koy var yine de şey var. Ne şey unuttum ya. Koyun varsa bir de olur yani koyun. Koyun. Koyun olur koyun. Koyun. Ne oldu ya? Arkadaşlar ses açayım mı? Garip bir giriş oldu. Gerçekten çok garip bir giriş oldu. Bakın. Şunu şöyle, şöyle birkaç şey yapalım. Tamam, böyle koyalım bunu. Evet, evde yapacağız. Balta. Kazma yok mu ya? Şöyle. Evet, şöyle bir alıyorum. Ama az aldım. Ya benim baltam varken ben niye böyle bir şey? Abi yaşıyorum. Evet. Koyun da alayım. Arkadaşlar bu kısa olacak. Bir saat mi lan bu arada? Çüş. Burada yaşayacağım değil mi ben? Yok. Yok artık. Burada yaşayamam ben.
Arkadaşlar bunu öylesine yapıyorum. Gerçeğini yarın yapacağım. Arkadaşlar bu Minecraft'ın gerçeğini yarın yapacağım. Bu şu anlık şey de. Şu anlık. Olamaz böyle bir şey ya. Niye kesemiyorum? Kesemiyorum. Ay. Hı, sonunda. Ee, bir dakika. Karşıda da varmış. Tamam. Burada bir tane koyun var. Ben ne yapacağım? Neyse mecbur arkadaşlar. Zaten rastgele bu. Bir kere bir videosunun tanıtımını yapalım. Tanıtımını derken aslında çekmiyoruz. Bir kere çekelim diye. Şöyle bir, bir daha şöyle koyalım. Ne yapıyorsun? Boşuna yapıyorum ben de. Ana varmış lan. Ne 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 ya bu? Neyse arkadaşlar, aslında bugün çekmedim. Ee, bir denemesini çektim. Arkadaşlar yarın ee, gerçeğini çekeceğim. Arkadaşlar eğer iki kişi çekmemi ve eğer BedWars çekmemi istiyorsanız bin like bekliyorum arkadaşlar. bin like. İki kişi iki kişi BedWars'a gireceğiz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.